Vamos aqui.
Sayın Vekil adayım, bir saniye bakar mısınız?
Abi sen?
Bir beş dakika muhabbet edebilir miyim? Merhaba.
Abi video alma.
Hoş geldiniz. Bir iki dakika.
Kardeşim çekiyorum. Video alma abi.
Ben size sadece bir şey söyleyeyim, yerinizi bırakmayın. Şimdi Roboski muhabbetini biliyorsunuz. Daha katili bulunmadı. Kobani'deki Kürt halkının namuslarına, şereflerine, ırzlarına te tecavüz edilirken Kobani düştü düşecek diyen yönetim de sizlersiniz. İki gün önceye kadar bu mahalle başı mıntıkasına, bu Kürt halkına koro halinde analarından namuslarına varana kadar Kürt halkına küfür ediliyor. Yine yönetimde sizler varsınız. İki gün önce, iki gün önce burada esnaf arkadaşımızı bıçaklandı. Yine sizler hiçbir yönetim olarak bizlere sahip çıkmadınız.
Ne AK Parti, ne vali, ne bir belediye başkanı, bir mülki amir buraya sahip çıkmadı.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye ve siz Şeyh Said'in torunusunuz.
Ve akşamı basında bir terör ilan edildi.
Sizlere saygı duyan bu Kürt halkı burada sizin de aileniz yaşıyor.
Bir gün terör...
Beşinci sırayı vermiş sana, git onları böl diye. Ayıp olmuyor mu? Hiç gururunuz yok mu siz bu partide aday oldunuz ya?
Bak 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 şimdi
Yani böyle elinizi vicdanınıza koyun yani hiç insan utanır utanır.
Şimdi ya yanlış. Terör olarak ilan edildiğimiz bu çarşıya hangi hak?
İnsan gururuna bakar sayın vekil adayım.
Eğer bir terörse terörden ne oluyor istiyorsunuz?
Beşinci sırayı vermiş size.
Tamam tamam. Eğer terörse İnşallah.
Kazanacağınızı mı zannediyorsunuz? Kürt halkı sizleri gömecek o sandığa.
Terör Yok yok. Vallahi gömecek.
Bu halk sizi o sandığa gömecek. Bu halk sizi gömecek, gömecek.
Terör dediğimiz
Tamam, bu halk sizi gömecek.
terör
Sizler gömüleceksiniz bu sandıklarda. Bu halk sizi gömecek.
Helal olsun sana. Helal.